Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün K55 Bluetooth kulaklığın kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Şöyle sağ solunu göstereyim. Evet arkadaşlar. Bunu gördüm. Oyun için şöyle özellikleri var. Bluetooth diyor, 6 saat aralıksız oynama filan filan işte kullanım. Az gecikmeli diyor. Sesi geç vermiyor yani. Şurada özellikleri yazıyor arkadaşlar. Şöyle. 3.7 volt bir bataryası var arkadaşlar. Şöyle açalım kutuyu. Arkadaşlar bizi böyle karşılıyor. Şu kutusunu çıkaralım. Şöyle. Kaleş Made in China yazıyor arkadaşlar. Çin malı. Şöyle bir Type-C şarj girişi var. Şöyle kapağını açıyoruz arkadaşlar. Şöyle ışıklı bir şey de ışık güçlü olduğu için gözükmüyor. Şöyle. Şurada bir sensörü var. İşte bunu şöyle koyalım. Kulaklıkların kendileri de burada arkadaşlar. Uçları altta kalmış arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar kulaklıkların kendileri de böyle şu yuvalarına koyuyoruz. Mıknatıslı arkadaşlar bunlar. Böyle atınca hop direkt oturuyor. Biri yanıp sönüyor arkadaşlar. Böyle dokunmatik bunlara basarak çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şurası mıknatıslı arkadaşlar. Böyle atınca hop yapışıyor. Böyle mavi bir ışığı var kapanınca. Kutusunun içeriği böyle arkadaşlar. Burada bir süngeri var. Şurada bir kutusu daha var. Arkadaşlar böyle bir Type-C şarj aleti var. Şarj kablosu arkadaşlar. Bir şey daha var içinde arkadaşlar. Ha, iki tane de yedek kulaklık şeyi var arkadaşlar. Bunun ismini bilmiyorum ne olduğunu. İşte yedek şu ucuna takılan şeyden. Bunun içinde bunlar çıktı arkadaşlar şöyle. Galiba arkadaşlar bunlar küçük. Bu içindekiler büyük. Şöyle. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar. Şurada kullanma talimatları var.
Çin yazıyor. Burada Türkçe bir tane küçük kullanma kılavuzu var arkadaşlar. Şöyle. İşte bu kadar, başka içinde hiçbir şey çıkmıyor. Bunu böyle şarja takıyoruz şu arka tarafından. Böyle. İçi böyle, şurada bir sensörü var. Evet arkadaşlar, güzel bir ürün. Başka altında falan bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Kutusu bayağı sert bir kutu var arkadaşlar. Yani kutusu kaliteli. Dışı yumuşak ama şu bayağı sert. Yani bu çıktı. Şarj kablosu var. Ufak 20-25 santim falan. Bir adet şarj kablosu. Başka bir şey yok arkadaşlar içinde. Şöyle koyuyoruz. Bu da buradaydı. Bu kulaklıkları niye ayrı koydular onu bilmiyorum. Şöyle yan tarafında ayrıydı. İçinde gelmedi. İlk adet de şöyle kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Biri Çin, biri Türkçe. İçeriği bu kadar arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Kutusu gayet şık. Küçük bir şey. Onun için evet arkadaşlar. Bu videom da bu kadardı. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.